Alttakiler kabir mi?
Kabirmiş bu. Kabirler. Ölümü hatırlatıyormuş.
Hepsi öyle mi? Bütün bu, bunun adı takke mi?
Başka Bunu doppa diyoruz biz.
Nedir bu? Fes mi? Dobba.
Uygur Türkçesinde doppa.
Türkçesine fes mi?
Yani göre yani Türkçe yani şapka, baş takke diyebiliriz yani.
Şapka deme, şapka deme.
Yani şapka demeyelim de.
Başka bir şey de. Şapka deme, takmam.
Evet evet, şapka demeyelim.
Şapka dersen takmam.
Yok yok. <laughs> O şapkaya benzemez yani.
Aman aman. Biz şapka için İskilipli Atıf'ı verdik rahmetullahi aleyh.
Evet evet. Yani bu doppa desek yani.
Doppa, tamam doppa.
Evet, doppa. Kendi orijinal <laughs> isminde kalsın.
Tamam. Doppa kalsın.
Evet.
Yazayım ben onu.
Yani bu kadar anlamlı olduğunu ben de bir iki sene önce öğrendim. Çok mutlu oldum. Yani annelerimizin o zamanlardan beri bunu düşünerek böyle ellerinde diktiği için. Bunu size Bismillah diye böyle takdim edeyim. Eyvallah.
Doğru mu taktım?
Evet, doğru doğru. Çok doğru.
Tamam.
Maşallah çok güzel yakıştı. Allah razı olsun. <clears throat>